Merhaba arkadaşlar, Bereketli Soframa hoş geldiniz. Bugün rosto tarifi veriyorum. Bakın lime lime ayrılan düdüklü tencerede rosto pişirdim. Yanında patates püresiyle gerçekten harika oluyor. Tarifine geçelim. Düdüklü tenceremizi önce 2 dakika güzelce ısıtıyoruz. Bayağı kızgın oluyor. Sonra içine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir 30 saniye sonra etlerimizi ilave ediyorum. Mühürleme işlemini yapıyoruz yani. Bu işlemimizin yapmamızın sebebi etlerimizin suyu içinde kalıyor, daha lezzetli oluyor. İki tarafını kızartacağız. Daha kızarmadı. Bakın tencereden et çıkmıyor. Kızardıktan sonra, mühürlendikten sonra etlerimiz tencereden kendini zaten bırakacak. Şimdi mühürlendi. Suyu içinde çok güzel rostolarımız olacak. Yapımı çok kolay, inanın ki çok da lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Bir tatlı kaşığı salça ilave ediyoruz. Bir havucu dörde böldüm. Onu ilave ediyorum. 2 tane küçük soğan, 4 diş sarımsak, 2 yaprak da defne yaprağı koyuyorum. Defne yaprağı etin kokusunu alıyor. Hem de değişik bir tat veriyor. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı yenibahar. Bunu tavsiye ederim. Gerçekten bunu deneyin. Bu yenibahar çok güzel tat veriyor. 1,5 çay kaşığı tuz ilave ettim. 1,5 su bardağı kaynar su.
Etlerimizi de bir oynatalım. Tencerenin dibine yapışıp da sonra etlerimiz yanmasın. Toplamda 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. İşte bu kadar. Ve düdüklümüzün ağzını kapatıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. İkinci ayarda yaptım ben. Bu kırmızı, ben Fissler düdüklü tencere kullanıyorum. Bu kırmızı renk geldiği an altını kısıp 30 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Bir taraftan da püre yapmaya geçtim. Bir tencere 3 tane patatesi kabuklarından soydum, doğradım. Su ilave ettim ve kaynattım. Piştikten sonra süzdüm suyunu. İçine 1 yemek kaşığı tereyağı koydum. 1 çay bardağına yakın süt ilave ettim. Muskat rendeliyoruz. Patates püresinin olmazsa olmazı muskattır. Benim muskatım az kalmıştı. Küçük elimden de düşürdüm. Tekrar rendeliyorum. Yarım muskat cevizi rendeledim. Yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Bu damak tadınıza göre siz istediğiniz kadar bunları ilave edebilirsiniz. Patates ezicisiyle bunları güzelce ezdim ben. Farkındaysanız ocağın altı da yanıyor. Ben patates püresini rostonun yanında böyle yoğun seviyorum, daha koyu seviyorum. Siz isterseniz bir su bardağı süt ilave edebilirsiniz. Patates püremiz oldu, bu kadar. Servis tabağına biraz patates püresinden koydum. Bir parça da rosto koyuyorum. Arkadaşlar, o havuç ve soğanı isterseniz blenderdan geçirip üstüne öyle ilave edebilirsiniz. Benim çocuklarım sevmiyor öyle. Ben yalnızca yağını, sosunu etin üzerine koyuyorum. Deneyenlere afiyet olsun. Bu kadar. Yapımı da çok kolay.